Borsada hangi sektörler öne çıkabilir peki?
Borsada şöyle, yani borsa iyi gidecek diyorsak sene başında bir bankalar burada e, ilk sırada portföyde olması gereken hisseler. İkincisi e, iki bin yirmi altıda yatırımcısını üzen havacılık sektörü çok geride kaldı. Yani o tarafta bir potansiyel olacaktır. Özellikle Pegasus, bunun yanına belki Türk Hava Yolları'nı da likit olması nedeniyle e, eklemek lazım. T A V keza aynı şekilde. <clears throat> Telekom sektörü yine e, iki bin yirmi altıda izlenmesi gereken bir sektör. Turkcell, Türk Telekom, bunlar da yine hareket var.
Ayrışma olur mu? Mesela Türk Telekom iyi gitmiş, Turkcell eksi yazmış bu sene.
Ee, yani ufak farklılıklar olabilir ama genelde trendlerinin benzer olacağı kanaatindeyim ben. Yani çok büyük ayrışmalar olacağını düşünmüyorum. Ee, bunların haricinde biraz gayrimenkul yatırım ortakları belki işte inşaat sektörünün canlanması, işte deprem bölgesi dışında da bu faaliyetlerin artması biraz ön plana çıkabilir. İşte faizlerin düşüş beklentisi vesairesi o tarafı canlandırabilir. İnşaat sektörü işte, e, biraz, e, buradan hareketlenebilir. E, onun haricinde böyle spesifik olarak hani böyle, e, iki bin yirmi beş yılında da tüm yaşananlara rağmen satışlarını arttırmış şirketler iki bin yirmi altıya geçerken de avantajlı olacaklardır. Çünkü en Aselsan, e, ayrı bir konu.
Aselsan mesela.
Yani o, orayı hiçbir fiyattan sat diyemeyeceğimiz bir hisse Aselsan. Hem Türkiye'nin hem dünyanın savunma sanayine ayırdığı pay çok ciddi artacak. Ve iki bin yirmi altı muhtemelen, e, hasat yılı olacak bir kısmen, e, Türkiye'de savunma sanayi tarafında. O nedenle Aselsan tarafında da ben çok ciddi potansiyelin devam ettiği kanaatindeyim. Yani o da portföylerde taşınmaya devam edilebilir. Yine perakende sektöründe örneğin BİM, yani genel anlamda, e, piyasadaki büyüklüğünde göz önünde bulundurduğumuzda işte yeni faaliyet alanlarına da açılma niyetleri var. Yani o açıdan baktığımızda BİM'in de yine, e, bu büyük hisseler arasında portföylerde yer alması gerektiği kanaatindeyim. İşte onun haricinde işte böyle, e, mesela, e, enerji tarafında, altyapı tarafında Astor olabilir. İşte, e, Rusya'da Ukrayna Savaşı'nın bitmesine yönelik beklentiler Enka Tekfen gibi şirketler ön plana çıkarabilir. E, belki işte Şişecam, e, uzun zamandır eksideydi. E, Rusya Savaşı bitecek olursa belki orada ufak bir, e, şey olur, potansiyel olabilir. Bunun gibi haber bazlı da bazı sektör ve şirketlerde de dönemsel hareketler görebiliriz.